Sonuçta biz burada ortak bir kullanım alan yapıyoruz ama hakikaten çok sıkıldım.
Kimsenin değil tabii.
Özellikle Şengül senden bunu başta söylüyorum. Sen bak mutfağın kapısını açıp da ben saat beşte kalktım. Beş buçuk altı yedi gibi çayı koydum. Sıkıntı değil, hiç önemli değil. Koydum. Sen saat sekizdeki buradaki insanların hepsi kalkmak zorunda saat sekizde. Çünkü bir iyi gitmemiz gereken bir yer, o el hareketine dikkat et. Bu hareketi yapma rica ediyorum.
Kamera çakıyor.
Gibi yapma.
Kamera.
Neyin çektiği önemli değil şu an benim için.
Kamera çekiyor.
Kalkıp sen o kapıyı açıp da bana bu saatte ses yapamazsınız ben yukarıda uyuyorum diyemezsin.
Buralarda sesi veremiyoruz efendim. E, o anda ikisini de çok kibar konuştuklarından dolayı e,
Evet, çünkü küfür ediyor.
Evet.
birbirlerine karşı o kadar kibar konuşmuşlar ki.
Sen bak mutfağın kapısını açıp da ben saat beşte kalktım.
Heh.
Beş buçuk altı yedi gibi çayı koydum. Sıkıntı değil, hiç önemli değil. Koydum. Sen saat sekizdeki buradaki insanların hepsi kalkmak zorunda saat sekizde.
Tekrar mı?
Çünkü bir iyi gitmemiz gereken bir yer, o el hareketine dikkat et. Bu hareketi yapma rica ediyorum.
Kamera çakıyor.
Gibi yapma.
Tamam.
Kamera.
Neyin çektiği önemli değil şu an benim için.
Kamera çekiyor.
Kalkıp sen o kapıyı açıp da bana bu saatte ses yapamazsınız ben yukarıda uyuyorum diyemezsin.
Evet.
İrem sen niye araya giriyorsun anneciğim? Yolacaklar arada kalacaksın çocuğum sen.
<laughs> Ben ayırırım, öyle bir şey olabilir mi ya?
Parçalarlar seni ikisi. Funda'nın da öyle oturduğuna bakma sen.
Yok, Funda abla da Gamze abla da ben, beni çok seviyorlar.
Yapmaz onlar öyle şey. Yok.
Kız siz niye kavga ettiniz Gamze, ne
Yapmazlar.
Yapmaz.
oldu? Sen kim geç geldi? Funda mı geç geldi? Sen orada kızıyorsun.
Hayır. <clears throat> Yok yok hayır, geç gelme değil.
Ama kısa anlatın. Oradaydık da yürüdük de kapı açıldı sağa dönün değil. Heh.
Sabah biz erken kalkıyoruz. Ben özellikle çok erken kalkıyorum.
Evet.
Çayı falan koydum her neyse. Ee, saat sekiz bütün hanımefendiler kahvaltımızı yapıp servise binmek zorundayız. Saat sekizde hanımefendi aşağıdan iniyor. Kapıyı açıyor ve diyor ki bu saatte ses yapamazsınız ben yukarıda uyuyorum diyor ve kapıyı kapatıyor. Ben de buna kurdum. Dedim ki yani hani neden bu şekilde de bir gün akşamı da oturduğumuz için öyle bir tartışma oldu.
Hmm.
Ama siz böyle birbirinizi yiyorsunuz ya, sizi kimse almaz.
Hmm.
Hayır, öyle değil.
Doğru.
Sedacığım, az
Abi Bülent, Bülent Ersoy söyledi bana. Bakın bir şey söyleyeceğim Funda dur.
hiç önemli değil.
Hayır, tam lafı yerine gelmişken Bülent Ersoy hanımefendi olduğu gibi seyrediyor size. Daha önce de söyledim. Hepinizi tanıyor.
En sadık izleyicilerimizden.
Bana dedi ki evladım dedi Bülent Ersoy halam. Bak onlara söyle çok kavga ediyor bu kadınlar, bunları kim alacak dedi. Bari bu yüzlerini göstermesinler dedi.
Allah Funda Hanım derdine yansın. Ben iki tane evlilik yaptım, iki tane çocuk yaptım. Sorun değil, ben evlenmesem de olur. Kendi derdine yansın.
Funda beğenmiyordu. Ondan armudun sapı üzümün çöpü diyor bacım.
Ben çok seçenekliyim de ondan. Neyse.
Kız siz niye kavga ettiniz? Anlat bakayım Funda sen.
Bakın şu var.
Ama ondan inecekler, servise binecekler, gürültü yapmayın diyorsun bacım.
Hayır ondan değil, ondan değil Sedacığım. Ben o akşam çok e, şirketle otel arasında O akşam, ertesi sabah e, saat sekiz oldu, aşağıda bağıra bağıra konuşuyorlar. Ben kimseye konuşmayın demedim. Sadece aşağı indim ve Belma abla...
Ee, hemen hemen altını çiziyorum.
Ya bir saniye ben bir konuşayım bak.
Bir hemen altını çiziyorum. Akşam ağlayan kendisi.
İşte böyle.
Odam var. Belma Hanım oda arkadaşımdır. Odam var. Bacım hiç önemli değil. Gel yatağıma yat. Ben koltukta yatarım. Sen sakın ağlama diyen ben. Telefonu şarjım bitti bilmiyorum. Kimseden telefon alamayıp benim telefonumla kanalı arayan şahıs o. Hmm. Bir gün sonra bana saldıran yine o. Ben demek ki iyilikten maraz doğuyor.
Ben sana saldırdım.
İyilikten maraz doğuyor demek ki.
Kız bir şey söyleyeceğim. Bir dur Gamze dur. Şurada e, küçücük kızlar, e, burada yani gençler on dokuzlu yirmili yaşlarda kızlar kavga ediyor.
Bana saldıran.
Hadi neyse onlara ablalık yapıyoruz. Kız iki tane koskoca kadın, siz utanmıyor musunuz kavga etmeye?
Sedacığım lütfen bir şey söyleyebilir miyim? Ama ama lütfen sözümü kesmeyin.
Evet dur Gamze bir, bir Funda anlatsın. Evet.
Lütfen sözümü kesmeyin. Hatta Belma abla bile onayladı o gün. Dedim ki sadece aşağı indim. Bağırmayın lütfen dedim. O kadar. Başka hiçbir şey söylemedim. Bağırmayın lütfen dedim. Belma abla da burada.
Kim bağırıyordu?
Aşağıda bağıra bağıra herkes konuşuyordu. İki tane kavga oluyormuş sabahleyin.
Ha, Belma al mikrofonu tatlım. Ne oldu Belma?
Mut, mut. Hayır, hayır, orada dedin ki evet öyle dedin dedin değil mi? Ben aşağı indim sadece bağırmayın dedim. O kadar.
Ama siz o gün dörtte yatmışsınız herhalde sabaha karşı.
Tamam ama ne olursa olsun.
Bakın dörtte yatmışsınız, sekizde kalkıyorsunuz. Sekizde biz kalkıyoruz.
Hı hı.
Gamze çok erken kalkıyor, çayı koyuyor. Bizim sekizde kalkıp kahvaltı geliyor, sekiz buçuk oluyor. Giyinmemiz falan dokuz buçuk oluyor, dokuz buçukta servisimiz geliyor.
Evet.
Funda Hanım iki sefer indi aşağıya.
Hayır bir sefer.
Ha.
Ha ben orada yani size onayladım onaylamadım onu da hatırlamıyorum. Ha gürültü olduğunu söylemişimdir.
Evet.
Çünkü kalabalığız. Seda Hanım yirmi kişi insan var.
Doğru.
Yandaki villadaki arkadaşlarımız da bizim e, konuk oda evimize gelip bizlerle kahvaltı yapıyorlar.
Evet.
Hangisine sus diyebilirsiniz? Diyemezsiniz.
Doğru.
Orada, orada sabahleyin.
Ama yani siz orada şey yaptınız.
Belma ablacığım.
Bakın ben size de hiçbir şeyim, benim burada hiç kimseyle polemiğim
Tamam tamam anlıyorum.
Artı yirmi
Orada
yok Esra.
kişiyle kalıyoruz.
sabahleyin.
Buradaki yirmi
Seda Hanım olmaz da
Bir dakika.
kişinin yirmi
zaten.
Ya bir saniye bir şey.
kişinin hepsine en ufak yaşından en büyük altmış yaşından on sekiz yaşına kadar olan bütün insanlara rica ediyorum.
Yani.
Gamze size nasıl davranın? Bugün gideceğim diye hepsi ağladı.
Yok.
Hatta Şengül abla ne olur yani şakadan ayaklarıma kapandı. Ablamsın kurban olayım gitme diye. Yani benim ben kötü bir...
Bu kavga yüzünden mi gitmek istiyorsun?
Hayır, hem kavga yüzünden hem İzmir'le alakalı çocuklarımı çok özledim. Hem eski eşimle alakalı e, sürekli böyle bir şeyler var kafamın içerisinde.
Ne var? Eski eşini mi istiyorsun tekrar?
Onunla Hayır, istiyor, istemekle alakalı bir şey değil. E, o beni çok istiyor ve burada ol, neden burada
O mu seni istiyor? Bak ben nasıl anlıyorum.
Hmm.
olduğumdan falan gibi her neyse.
E tamam, gelsin alsın seni buradan.
Gelsin buradan alsın, öyle yok göndermem.
Evet gelsin alsın seni madem o kadar çok istiyor.
Evlendirelim sizi eski eşinle.
E, o yüzden yani ben Funda Hanım ben bu kadar iyiyken neden birden Funda Hanım'a karşı bu kadar?
Biz de kurtulalım senden.
Çünkü söyledik şu an çok hanımefendi, haza bir hanımefendi duruyor ki siz de ama o söylediği küçük, ben iki çocuk annesiyim.
Hanımefendi gibi değil, hanımefendi zaten.
E, o zaman o kullandığı
Hepiniz öylesiniz.
Hepiniz.
kullandığı kelimeleri bakın ben ki şu an iki tane çocuk yetiştiriyorum. Benim
Senin
Ama karşılıklı konuşunca birimiz konuşmayacaktık.
Senin ağzından.
Ben biraz önce ağzımı kapatmıştım. Şu an ben iki tane evladıma dair şiddetin ne kadar kötü olduğunu, benim dört yaşındaki oğlum elini tutup hayır anneciğim ablaya vurulmaz diye,
Tabii. Çok ayıp.
Doğru.
yani ben kalkıp o gün ben öyle bir şey yaşadığım için, daha sonrasında da bir şeyler yaşadık. Yaşadığım için kendi adıma esef duydum. Kendi adıma kendimden özür diliyorum.
Funda öyle kavgacı bir kadın değildir ya.
Hayır, bakın şunu söyleyeceğim. Bak lütfen, bak ben dinliyorum saygıyla.
Niye söylenmeyecek ağır kelimeler?
İşte problem bu. Orada çıktı iki kere. Neden? Ben şunu söyle bak.
Ben psikolog olduğumu hiçbir zaman söylemedim. Ben P
Bakın
Psikolog mu Gamze?
D R mezunuyum.
işte bu söz
Yok canım.
Psikoloğum diye bir şey söylemedim. Kesinlikle öyle bir şey yok.
ya bir susar mısın lütfen? İşte problem burada Sedacığım. Problem burada. Kadın dinlemesini bilmiyor. Benim üzerime iki defa on beş kişi yukarıda ve aşağıda yedi sekiz kişi çekimde. Hepsi gördü ve çekimde. Bu yayının o kadar ufak bir yeri ki ben hiçbir şekilde müdahalede bulunmadım.
Neyi?
Öyle.
Bunu ağzına tuttu.
Beni evet
Müdahalede bulunmadın mı?
boyuyla. Sonuçta benim elimi aldı. Ben orada çırptım ve dedim insan gibi konuş, git yerine otur dedim. Bağırdım. Ve aşağıdan bir saniye Hüseyin Bey'i çağırdım.
Şu an, şu an inanmıyorum.
Yöneticiyi çağırdım ve müdahalede bulunması gerektiği için Hüseyin Bey'i
Nesrin,
Tamam.
çağırdım.
Mehmet'in annesi Nesrin. Duyuyor musun bunları?
Evet.
Kızlara bak, bunlara bak, bak.
Pis. Ağır laflar öyle fi...
Ya Rabbim şu an yemin ediyorum var ya Oscar'lık oynuyorsun.
Erkekler bile utanıyorum dedi.
Tebrik ediyorum seni.
Oynamıyorum. Bakın.
Yani yetmiş milyona sesleniyorum.
Sonra bana saldırdı.
Lütfen inanmayın, rica ediyorum, böyle bir şey olamaz.
Peki, yeter,
Yani
Olamaz yani.
yeter.
bu kadar çirkinlik
Tamam.
Ben
Olmuş bitmiş,
hiçbir şekilde
çirkef kadınım.
detaya girmeyelim.
yansımaması gerek.
Tamam arkadaş.
Peki hanımlar.
Tamam.
Ben utanıyorum. Ben utanıyorum.
Tamam, yapmayın böyle şeyler.
Gamze, bir alo de bakalım.
Ayıp.